Dün Sayın Başbakan bir televizyon programına katıldı ve orada sosyal medyaya ilişkin önemli bir mesaj verdi. Facebook ve YouTube'un kapatılacağı yönünde e, sinyaller vardı. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Böyle bir şey mümkün olabilir mi?
Dün başka bir programım olduğu için ben izleyemedim ama bugün e, gazetelerden biraz baktım. Sizin de söylediğiniz gibi. Önce e, şunu bilinmesini isterim. Tabii Türkiye demokratik ve e, bir hukuk ülkesidir. Demokratik ve hukuk ilkeleri çerçevesi içerisinde de en gelişmiş demokrasilere e, gibi özgürlüklerin güçlenmesini hep arzu eden ve bunun için uğraşırken buralardan herhangi bir şekilde gerileme kesinlikle söz konusu olmaz. Buna herkesin inanması lazım. Kimse de böyle bir şey zaten özlemez Türkiye'de. Ee, ayrıca e, internet, e, e, işte bununla ilgili çıkan yasayı da biliyorsunuz. Bu yasada e, bazı e, sıkıntılı durumlar vardı. Daha sonra dikkat çekmem üzerine Türkiye Büyük Millet Meclisi de e, bütün bu e, noksanlıkları düzelttiler. E, YouTube gibi, Facebook gibi platformlar bütün dünyanın her tarafında e, geçerli olan şeyler ve bunların yine kapatılması diye bir şey de söz konusu olmaz. Yalnız bu platformlarda herhangi bir şekilde suç işlenirse, birisine hakaret veya birisinin özel hayatına saldırı söz konusu olursa mahkeme kararıyla da bunlar tabii ki e, kapatılır ve e, gerçek ortamda suç neyse sanal ortamda da suç aynıdır, takibi yapılır. Ama herhangi bir şekilde özgürlüklerden geriye gidiş söz konusu değil Türkiye'de. Biz sert